Merhabalar, klinik psikolog Mahir Sümer ben. Özveri ve fedakarlıkla görevini yapan tüm sağlık çalışanlarının 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.
Merhabalar, ben klinik psikolog İrem Elmas. Sağlık, emek ve özveriyle şekillenir. İnsanların hayatına dokunan, iyileşme süreçlerinde emek veren, onlara umut olan tüm sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutlarım. Sevgiler.
Merhaba, ben uzman psikolog, psikoterapist Karin Natan. Çocuk, ergen, yetişkin terapistiyim. Hepimizin tıp bayramını kutluyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Ruh ve beden sağlığımız için büyük bir özveriyle çalışan tüm emekçi sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum. Uzman klinik psikolog Derya Yalçınkaya ben. Humanite Tıp Merkezi'nden herkese selamlar.
Ben klinik psikolog Melike Özdemir. Tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutlarım.